İşimizi geri istiyoruz.
İşimizi geri istiyoruz. İşimizi geri istiyoruz. Basına ve kamuoyuna. Oyalamaya hayır. Haksız ve hukuksuz ihraçlar görevlerine iade edilmelidir. Mücadele tarihi boyunca darbelerin, baskıların ve antidemokratik uygulamaların hedefi olan KESK, nereden gelirse gelsin her zaman darbelere karşı olmuş, darbelerin asıl hedefinin emek ve demokrasi mücadelesi olduğunu savunmuştur. beş yıl önce gerçekleşen on beş Temmuz darbe girişimi başarısız olmasına rağmen yirmi Temmuz iki bin on altıda ilan edilen OHAL ile aradan geçen, e, ardından çıkarılan kanun hükmündeki kararnamelerle iktidar, darbelerle hesaplaşmak adı altında kendisi için tehdit olarak gördüğü herkesi hedef almış, siyasi ve idari tasarruflarla kitlesel ihraç politikası benimsemiştir.